Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle Minecraft'ta yılbaşına özel bir tane şey var. Mojang'ın yaptığı bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu basıyorsunuz, orijinal alabiliyorsunuz buradan. Sadece yapacağınız şey bu. Şu link olacak sizde. Onu alacaksınız siz. Kendinizi CTRL-C falan yapın, kopyalayın. Arkadaşlarınıza yollayın. Bu bir olacak sizde. Bunu çoğaltacaksınız. Mesela 9 tane point istiyormuş. Bende 9 tane var. Buna basıyorsunuz. Tamam, bende olmadığı için şu an olmuyor nedense. Bunu bir bana böyle söyleyin. Burada bilmem ne bilmem, hatta Türkçe'ye de çevirelim. Çevirelim. Hadi. İşte madenci kart nokta var. Şimdi bu madenciyle devam hizmet şartlarını kabul. Ama ne? İşte bunu bana açıklayın arkadaşlar. Nasıl oluyor? Siz de zaten yapabilir misiniz? Ben bir şey buldum. <laughs> Bu tebrikler diyor ama sağ tıklıyoruz. Yeniden yükle diyoruz. Bu sayfada kal. Gördüğünüz gibi tebrikler ama exclusive vardır. İstanbul bölgesinde XVS vardır. Özür dileriz. Şu anda bölgesinde TR hiç teklif vardır. Bu ne anlama geliyor? Bana bunu söylerseniz iyi olur. Hani lütfen söyleyin. Premium olayım, daha iyi olur. Görüşürüz. Bay bay.